Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Demirci İlçe Ziyareti programında Manisa Büyükşehir Belediyesi Demirci Muhtarlık İşleri Şube Müdürlüğü'ne ziyarette bulundu.
Hoş geldiniz başkanım.
Müdürlük önündeki lokma hayrına katılan Başkan Ergün, vatandaşlara lokma ikramında bulundu. Başkan Ergün daha sonra Demirci Muhtarlık İşleri Şube Müdürlüğü personellerini ziyaret ederek personellere çalışmalarında başarı dileklerini iletti. Başkan Ergün'e Demirci Muhtarlık İşleri Şube Müdürlüğü ziyaretinde Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk, M H P M Y K üyesi Mehmet Ödevli, M H P İl Başkanı Murat Öner, AK Parti İl Başkan Vekili Cüneyt Kamal, M H P Demirci İlçe Başkanı Ümit Kan Yılmaz, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya, MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları, MASKİ Genel Müdür Yardımcıları, Başkan Danışmanları, Daire Başkanları, Belediye Meclis Üyeleri ve Manisa Gazeteciler Cemiyeti Onursal Başkanı Ertuğrul Aytaç eşlik etti.
Teşekkür ederim.
Başkan Cengiz Ergün, Demirci Muhtarlık İşleri Şube Müdürlüğü'nde iki yüz otuz sekiz milyon liralık yatırımla temeli atılan çalışmalar kapsamında yer alan Demirci Atık Su Arıtma Tesisi projesini maket üzerinde inceleyerek yetkililerden bilgi aldı.
Bin metresini yüklenici firma döşedi. doksan kilometre yakında içme suyu hattı.
Başkan Cengiz Ergün yatırımın önemine dikkati çekti. Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından vatandaşların çevre sağlığına yönelik yatırımların planlanan program dahilinde devam edeceğinin bilgisini veren Başkan Ergün'e, Demirci Muhtarlık İşleri Şube Müdürü Gökhan Demir ziyaretlerinden dolayı teşekkürlerini iletirken Demirci'nin meşhur Yağcı Bedir halısını hediye etti.
Yok, şu anda yapmıyorum artık da.